Abi bugün karne aldık. Hepsi peki. Türkçe beş, matematik beş, hayat bilgisi beş, görsel sanatlar beş, müzik beş, beden eğitimi beş. Karne hediyesi olarak bisiklet istiyorum abi. Sahilde beraber bineriz. Değil mi abi? Bineriz değil mi?
Türkçe matematik seçtim abi. Öğretmen olmak istediğime karar verdim. Bence düşünüyorum, yapabileceğim. Öğretmenlerim de öyle diyor. Arkadaşlarım da destekliyor. Sen ne düşünüyorsun abi? Ben kendime güveniyorum. Bence yapabilirim.
Abicim çok mutluyum. Baksana rüyada gibiyim. Sen neden ağlıyorsun? Abi? Abi ağlama lütfen. Abi neden ağlıyorsun? Ağlama lütfen. Lütfen ağlama abi.
Abi?
Gece gelirsin diye bekliyordum.
Sen haklı çıktın.
Gel. Geç otur şöyle.
Sağ ol. Ya ölürüm ya öldürürüm dedim. Kaldırdım silahı. Tetiği çekmeye hazırdım. Gözlerimin içine baktı. Sen kaybedecek bir şeyin yok sanıyorsun ama kaybedecek çok şeyin var dedi. Can korkusuyla saçmalıyor dedim içimden.
Ben hayatımda bu kadar çaresiz hissetmedim Muzaffer amca.
Aslan parçası, hayattasın. Öldüremedin ama ölmedin de. Bırak bu işin peşini.
Demesi kolay, sen bırakır mıydın?
Yanlış yolda yürüyorsan vazgeçmek kötü bir şey değil. Ben vazgeçmeyi beceremediğim için çok büyük bedeller ödedim. Sana vazgeç diyorsam bedelini bildiğim için. Sen şimdi zannediyorsun ki sadece senin canın yandı, senin ocağın söndü. Bu adamların yaptıklarını sana anlatsam sabahlara kadar sürer.
Madem her yaptıklarını biliyorsun bana anlatmana gerek yok. Git savcıya, hakime anlat, ben vazgeçerim zaten.
Bilmekle kanıtlamak farklı şeyler. Sen Nihan'a kıydıklarını biliyorsun, kanıtlayabildin mi?
Benim elimde devletin imkanları olsaydı kanıtlardım. Kanıtlayamadım mı? Kocaman bir çukur açar, hepsini içine koyardım. Memlekette bu pisliklerden temizlerdim.
Denemedim mi zannediyorsun ha? Sekiz yıl önce büyük bir operasyonun başındaydım. İnsan kaçakçılığı, silah kaçakçılığı, uyuşturucu kaçakçılığına karşı bir operasyon. Kusursuz bir plandı. Yeraltı ile birlikte uluslararası bağlantılarını çökertmek üzere tasarlanmıştı. Sonuçlarını dosyada görebilirsin. Ama görmediğin sonuçlarını ben sana anlatayım. Karım, karım beni terk etti. Tek oğlum şimdi yurt dışında yaşıyor. Telefonuma bile bakmıyor. Omuz omuza mücadele ettiğim silah arkadaşlarım bana sırtını döndü. Teşkilat beni kızağa çekti. Neden peki biliyor musun?
Neden?
Vazgeçmeyi beceremedim.
Madem planın bu kadar kusursuzdu, niye başarısız oldu?
Satıldım. En güvendiğim adamım bana ihanet etti.
Sen bunların beni vazgeçireceğini sanıyorsun ama benim bundan anladığım tek bir şey var. Ersoylulardan benim kadar senin de alınacak bir intikamın var. Bana yardım et. Hem Nihan'a yaptıklarının hem sana yaptıklarının hesabını sorayım.